Devirle alakalı işletmelerde yapılması gereken ilk husus, hani devraldınız. Tabii devralmadan önce bunun işletmenin işletme belgesi kontrol edilecek. Faaliyetle alakalı herhangi bir sakıncası, sıkıntısı var mı o kontrol edilecek. Bunları yapılacak. Bunları yazmıyorum bile. Ve faal, çalışan bir işletmeyi devraldınız. Devraldığınız zaman ilk yapacağınız işlem elbette ki eksiklerin tespiti olacak. Ben kendimden örnek vereyim. Burası tavuk kümesi olarak kullanılıyorken sonrasında ahıra, büyükbaş sığır ahırına çevrilmiş bir yer. E, dolayısıyla işte dizaynı tamamen tavuk kümesi niyetiyle yapılmıştı. İşte sulukların yenilenmesi, tavuk kümesi için, tavuklar için kullanılan o sulukların bertaraf edilmesi, çıkartılması, devamında genel bir bakım, e, kontroller, e, bunlar elbette ki zaman alan süreçler ama mutlaka yapılması gereken işlemler. Elbette ki başlangıçta bir eksiklerin tespit edilmesi ve bunun neticesinde ortaya çıkan e, ihtiyaçlar doğrultusunda ıslah ve imar çalışmalarının yapılması yer alıyor. Devraldığınız yer kapalı sistem bir e, ahıra sahip olabilir. Siz yarı açık veya açık ahıra çevirmek isteyebilirsiniz yapacağınız şeye göre. Veya devralacağınız yer, e, devraldığınız yer e, besi işletmesidir. Siz sütçülükle alakalı bir faaliyet yürüteceksinizdir. Elbette ki bunlarla alakalı eksiklerin tespit edilerek e, bunların giderilmesi söz konusudur. E, bu eksikleri giderdikten sonra elbette ki bir modernizasyona ihtiyaç duyarsınız. Buradaki kastım şudur. Şimdi yeni bir yer devraldınız. Devrettiğiniz yer kuvvetle muhtemeldir ki belli bir süre yatırım yapılmamış oraya. Yani işte belli bir süre devam etmiştir. Çünkü adam devredecektir. Devredeceği yere kolay kolay kimse yatırım yapmaz. Genel şartlardan bahsediyorum. Tabii ki özel şartlar, hususi şartlar söz konusu olabilir. E, dolayısıyla burası teknolojinin sağladığı son imkanlara göre biraz geride kalmıştır. Kuvvetle muhtemel. Siz burayla alakalı bir modernizasyon çalışmasına gitmeniz gerekebilir. Veya işte devamında altyapıyla alakalı bir takım sorunlar ortaya çıkmış olabilir. Sorun çıkmasa bile hani artık e, çok götürmeyecek sistemler olabilir. Ben yine kendimden örnek vereyim. Buranın elektrik tesisatı iş görür bir vaziyetteydi ama hani e, artık birkaç sene sonra tamamen kullanılmayacak noktaya geleceği için ben e, yapıyı o yarım elektrik tesisatının üzerine yapmaktansa, ki elektrik de önemli biliyorsunuz, e, sıfırdan elektrik tesisatını yenilemeyi tercih ettim. İşte o şekilde elektrik tesisatı ile alakalı çalışmamızı yapıp yaptıktan sonra binayı e, veya işletmenin diğer faaliyetlerini onun üzerine yükseltmiş olduk. Şimdi bu bahsettiğimizde çok e, temel itibariyle devir alınacak bir işletmenin e, temel manada yapılacakları. E, şimdi dilerseniz artık işte ister devir alın, ister yeni bir işletme yapın. Bundan sonraki yapılacakların neler olduğuyla alakalı biraz konuşalım.